Halim afiyet olsun, şifa olsun. Hayırdır, ne içiyorsunuz?
Teşekkür ederim Ahmet abi.
Bu kahvenizin yanında bir odun parçası var. Nedir o Halim? Hayırdır?
Abi bu hmm, Küba kahvesi. <laughs> Küba, Küba kahvesi.
Gibi.
Espresso benzeri bir kahve.
Odunla mı geliyor? Ne yapıyor?
Burada hmm, şeker yerine böyle bir odun parçası getiriyorlar. Biz de merak ettik neymiş bu diye.
Allah Allah.
Meğer Küba'nın Küba'nın en meşhur ürünlerinden olan bir <laughs> şeker kamışı.
Allah Allah. Bu odun da benim burada var. O da ne?
<laughs> Şeker kamışını burada veriyorlar böyle. Bakın ağzınıza şeker geliyor.
Şeker yerine.
Ondan sonra kahveyi böyle içiyorsunuz.
Şeker yerine.
Çok çok güzel ama yani kahve tam bir espresso tadı ve bunu böyle şeker pancarıyla şeker <laughs> şeker kamışıyla bir türlü şeker kamışını şey yapamıyoruz. Şeker pancarı tabii Konyalı olunca şeker pancarına alışmışız. Şeker kamışı, şeker kamışı. O yüzden Küba'da şeker pancarı yok. Burada bir numaralı ürün şeker kamışı, iki numaralı ürün tütün. Başka bir şey de yok zaten.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Teşekkür ediyorum Ahmet abi, sağ ol.